Evet, bu gecenin sunucusu benim.
Ben
İki güzel bayanın ortasında evet bir organizasyon sahibi olabilirim ama bu kadar güzel insanların arasında kendimi naçizane çok şanslı sayıyorum diyebilirim. Evet, sen sunucuydun ama sunuculuğu senin elinden aldım.
Evet, sunuculuğu size devretmiş oldum şu anda.
Şimdi önce ben sana sorayım.
Tabii ki, buyurun.
Tacı devretmek nasıl bir duygu?
Şu anda tabii ki o heyecana sahibim. İçerideki arkadaşları da görüyorum. Umarım onların da bu tacı almak nasip olur kendilerine. Şu anda öyle bir heyecan var ki inanın ben bile heyecanlıyım. Bakalım ne olacak bilmiyorum. Ecem'le beraber taç devri yapacağız. Ondan dolayı da artık arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Kendilerine dikkat etsinler çünkü bu çok güzel bir yarışma olacak. Sizin sayenizde Deniz Şaman.
Çok teşekkür ediyorum.
Aynen.
Evet İlayda'cığım, önce seni bir tanıyalım. Aslında ben tanıyorum ama dostlarımız da tanısın.
Evet. Ben İlayda Emir, tasarımcıyım. Erkek takım elbise, smokin tasarlıyorum. Daha önce defile yapmıştık Deniz Bey'le. Çok güzel organizasyonlar birlikte çalıştık. Daha öncesinde İstanbul'da zaten. Bu sefer İzmir'e taşıdık projemizi. Güzel bir yarışma bizi bekliyor. Erkek smokinleri beğenirsiniz umarım. Sözü Deniz Bey'e bırakıyorum geri.
Evet, ben gerçekten de dediğim gibi çok şanslıyım. İlayda Hanım'ın ilk defilesini ben yaptım.
Evet.
Ve bu İzmir'e gidiyoruz dediğinde ben de geliyorum dedi. Evet, İzmir'e yakışır bir kreasyonu var. Umarım herkes beğenir. Çok teşekkür ediyorum tüm gelenlere. Sevgiyle kalın.